Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir videoya karşınızdayım. Bugün videomda arkadaşlar ismimi Laz Ali yapıp insanların hesabını çalmaya çalışacağım. Ama gerçekten çalmayacağım arkadaşlar. Zaten videoda göreceksiniz, öyle bir değilim. E, hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çok sevinirim arkadaşlar. İsterseniz direkt videomuza geçelim. İlk başta öncelikle arkadaşlar ismimizi Laz Ali yapacağız. İsmimiz Laz Ali olarak değiştiriliyor. Şimdi bazı kulüplere girip arkadaşlar orada Laz Ali'ymiş taklidini yapacağım. Şimdi buradan çok çevrim içili bir tane şey bulayım. Hatta ben bulduktan sonra videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu an kulüpten birini çağırdım. O da benimle aynı anda girdi. Evet.
Selam kardeşim yazayım arkadaşlar. Kardeşim. Direkt konuya gireceğim. Şu an canlı yayındayım hatta. Şu an yayındayım. Şu an yayındayım. Beni tanıyor musun diyeceğim arkadaşlar. Beni tanıyor musun?
Beni tanıyor musun? İlk başta böyle bir sorarım, soralım arkadaşlar. Bu arada hala abone değilseniz abone olmayı cidden mutlu edersiniz. <laughs> Abi gitti, dur bir, bir kişi daha bulup geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bir kişi daha buldum. Hemen. Merhaba. Ben beni tanıyorsundur zaten.
Tanıyorsundur zaten. Ben Laz Ali. Şu an yayındayım. Yazıyorum bir dakika gönder.
Bilemedim ha. Şu an yayındayım. Yarın için için bir video yapacağım. Bir video çekeceğim. Çekeceğim. <clears throat> İlk başta böyle ne desek, evet yayındayım abi, inanıyor galiba. Yayındayım. Sen Z misin? Ne anlamadım. Sen Laz mısın? Bir şey aldım ama evet yayındayım dedim. Yayındayım. Doğru yazmışım, bir yan baktım. Bu arada kulübü de göstereyim. Cidden kulüpte arkadaş arkadaşlar. Şöyle hemen sabır. Tam ben de tam Y B C oyundam. Anlamadım neden. Oyundam ne abi? Y B C oyunda mı? Yok, şu an başka bir hesabımdayım. Başka bir hesabımdayım. Dayım. Şu, yok şu an başka bir hesabımdayım. Senle bir bir e, bir oyun oynayacağız. Oyun oynayacağız. Oynayacağız.
Arkadaşlar ben bir bunu ikna edip odayı çektikten sonra devam edeceğim. Çünkü video çok uzamasın. Arkadaşlar şu an ikna ettim. Eğer beni tek tek yenerse seksen taş vereceğim. Şimdi de tek tek maçı ayarlayacağım arkadaşlar. Şuradan hemen dostluk maçı oluşturalım. Ve direkt Piper'ın mor cennete bir, bir el atmış olalım. Hemen şöyle botları kapatalım. Çağıralım. Kurt adam mıydı abi adı? Büyük ihtimal taraf değiştir. Şu an cidden hatırlayamadım kim olduğunu. Abi bu muydu, hiçbir fikrim yok yalnız. Aynen buydu, tamam doğru. Piper. Evet. Eğer kazanırsam sana seksen taş alacağım dedim. Abi bende Piper yok. Abi ben ee, bir dakika. Ben de e, abi e, istediğini alsın ya. İstediğini al. Tamam, istediğini al dedim. Aynen istediğini alsın arkadaşlar. Hemen şuradan ben de koltuğumu alayım abi. Tamamdır abi. Evet. Hadi hazırımı verdim ben. Hadi bakalım. <laughs> Yeneriz inşallah. Büyük ihtimal bilerek, ya bilerek yenilmiş gibi yapıyorum. Oo, adam M seçmiş ama inşallah zıplamaz. Z- ay inşallah zıplar, direkt alırım yani zıplarsa. Aynen. Oha oha lan bir dakika. Ah of, son anda lan aksesuarım boşuna gitti ya. Neyse önemli değil. Abi dur. Şöyle tarayayım aynen. Oo abi ben orayı hesaplayamadım. Direkt zıplayacağım, alırım büyük ihtimal, dibime gelir aynen. Abi dur dur, sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Ah öldüm öldüm. Cidden. Neyse çok iyi oynamaya gerek yok. Adama kazandırmaya çalışacağız zaten. Abi bir şey diyeyim mi? Cidden iyi bir karakter bu. <laughs> Ben şimdi fark ettim. Abi ultim de hoşuna gitti. Ben cidden bu oyunu oynayamıyorum. Full oto sıkıyorum artı. Cidden de bu oyunu beceremiyorum. Abi çaktırmadan şuraya geçiyorum. Tamam. O beni orada sanıyor. Tamam bak nasıl taktik. Abi dur lan, hiçbiri denk gelmedi. Aha geldi. Çoğu denk geldi yani. Abi hemen şöyle. Lan lan dur dur dur. Aa abi. <laughs> Yani yeniyor abi, böyle bir şey olamaz. Abi aksesuar kaldım, hiçbir fikrim yok bu arada. Evet kalmış ve bitti. Bitmesi lazım yani abi. Benim bu arada öldürsem geçebiliyor muyum hiçbir fikrim yok. Geçemeyeceğim büyük ihtimal.
Abi geçemiyorum. İmkanı yok, geçemiyorum. Kazandı, neyse neyse. Lan var ya. Ne amacımız zaten videoydu. Şunu direkt geçelim. Snap gelip duruyor arkadaşlar. Neyse ben bunu elmas aldığım yere geçelim. Evet. Hemen geldi abi. Şimdi. Şimdi de en güzel ana geldik. Hesap isteme. Hayırlı olsun kardeşim. Kardeşim hemen şöyle yazalım. Kardeşim. Hesabını ver bana. Ver bana. Yayını durdurdum. Alayım direkt. Direkt. Vallahi helal olsun. Hani inandım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Para
I don't wanna waste what's left.
zaten
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
aynen.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet. Şöyle.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Şimdi ben Laz Ali oldum. Ee, evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Arkadaş inanmadı ama ilk başta inandırmıştım hesapta ama gerçekten kod verseydim inanacağını düşünüyorum. Ee, neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.